Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler. Dedim ya yayından sonra bir ağır misafirim geldi dedim. O da VOLKAN ÇELİK abim. Bana kendi kümesinden kuşlarını getirmiş. Çünkü çok kuşu var. Biraz azalttı.
Çok kuştan ziyade kümesimin olduğu yere ev yapılıyor. Kümesi kaldırmak zorundayım. Kuşları koyacağım yer yani daha küçük bir yer olduğu için hani üzülerek elemek zorundayım.
Aynen, aynen. Şimdi Volkan abim kuşlarını anlatacak. Her zaman da yayında da söylüyorum. Volkan abimin kuşları gerçek söylüyorum. Şuna bir çeker misin abi? Allah'ını seversen şuna bak. Şunun güzelliğine bak abi. Bunu bazı abilerim iyi bilir.
Ya bunlar
Kulaları şu an bazı abilerde var. Yavru almak için can atıyorlar.
ya yıllardır emek verdiğimiz kuşlar. Yani bu kuşları ben ilk defa Engin'le beraber tezgaha çıkartıyorum.
Aynen. Aynen öyle.
Kesinlikle yani. Çok samimi eş dostuma hediye ederdim. Kesinlikle ben şu ana kadar kuşumu hiçbir şekilde tezgahta parayla muhatap etmemiştim kuşlarımla.
Aynen.
İlk defa böyle oluyor da Engin'e nasip oluyor yani.
Şu an telefonda Volkan abi tutuyor. Beni gösterme sakın diyor. Çünkü eğer görürlerse vallahi giderler Volkan abinin yanına. Şimdi şöyle yapalım. Volkan abi sen nereden başlayalım?
Hı,
Şöyle başlayalım. Şu mesela beyazlardan başlayalım mı abi?
aynen öyle.
Beyaz takım abi. Sadece iki tane getirmiş sağ olsun.
Tabii beyaz takımlarım benim,
Yanlış anlamayın, 30 tane var şu an onlardan.
tabii canım kümesin yani fare gibiler maşallah ya. <laughs> Beyazlarım benim 15 senelik soydur bende. Hani dişi Erzurum, erkek de benim sabunlerimin altından gelen erkektir. Bunları ben birbirine vurdum, çoğalttım. Altından gelenler 20 metrenin üzeri tabanlı, yerine hakim kuşlardır. 5-6 taklayla
Kanatlara bak abi kuşun.
5-6 taklayla oynar. Hani herkesin beyazı güzeldir. Bunlar da benim gözümde iyidir. Hani ben de kuşa iyi dediğim zaman hani herkes beğenir yani.
Çekiç kafalı ya abi.
Yani erkek bildiğin posta gibi yani göğsü bak göğsüne bak geriye bak aynı bildiğin posta.
Aynen aynen aynen. Çok güzel gerçekten. Evet abiler.
Sabunlerim zaten sabunlerim, kulalarım zaten anlat yani gerek yok.
Anlatmaya gerek yok. Yaşaman lazım ya.
He, yaşaman lazım bunu.
Aynen.
Daha önce de vermiştik zaten.
Aynen.
Artık alan arkadaşlar
Şu demin şunun için mi söylüyordun onu?
aynen öyle.
Şunu bir daha söyler misin abi?
Aynen bu dişi benim kendi yavrumdur. Bunun ben 60-70 metresini kendi gözümle gördüm. Hani 50 tane de şahit gösterebilirim.
İzleyenler de vardı.
Tabii tabii.
Aynen.
50 tane de şahit gösterebilirim. Altından gelen her yavrunun ben 50 metre garantisini ben veriyorum. Fazlası yani fazlası zaten onların olacak.
Sizin olsun. Aynen.
Yani ben 50 diyorum. Tabanlı. Yani 20 taneden aşağı atlamıyor.
Ay maşallah.
Pikeli. Ben bu kuş şu anda 5-6 yaşında var.
Bu.
Tabii tabii.
İçinde de yumurtası var zaten bunun.
5-6 yaşında var. Tabii bir tanesi kümeste kaldı. Biri de sana nasip.
Bu ne kadardır yatıyor?
2 senedir, 3 senedir yatıyor. He, ben uçuracağım kardeşim, göreceğim diyen varsa da bir ay, 1,5 ay idman versin.
İdmanlaması.
Ha, 3 senedir yatıyor. Benim kuşuma ben güveniyorum. Hiç sıkıntı yok. Mesela şu sabuniler yıllardır yatıyor. 20 gün bir ay idman versinler. Bir ay sonra dışarıdan gören diyecek ki bu yavruyu nereden aldın, yeni patlatmışsın.
Abi inanın gerçek söylüyorum. Volkan abinin kuşlarına ben zaten her zaman biliyorsunuz ki kefilim yani her zaman. Bu da son 5'te bir yavru. Kanat yapısına bakar mısınız? Kuşun kanat yapısına bak.
Bu da yumurta kardeşidir.
Evet, bu da yumurta kardeşi. Buna da atmaca vurmuş.
Güllü bango olmuş arkadaş.
Aynen, güllü bango olmuş. Bakın atmaca vurmuş buna ama tabii geçmiş.
Hı hı. Onlar da havada.
Son 3'te. Bu havada başlamış.
Tabii o da öbürü de ikisi de havada başladılar.
İkisi de havada başlamış.
Aynen.
Abi kulaları, sabunileri zaten vazgeçilmezidir. Onu söyleyeyim.
Aynen. Nudilerim keza sabunlerimden gelmedir. İkisi de.
Şöyle yapalım. Geç, geç. Abi nudileri zaten buyurun. Sabunlerinden gelme nudiler.
Yani bu nudilerin altından arka tepe kula geliyor, ön tepe sabuni geliyor. Yani altından her renk geliyor yani. Şimdi bu nudilerin altından nudi kimse beklemesin.
Aynen.
Şu anki büyüyen yavruları kulaktan kulağa bembeyaz kula.
Ciddi misin?
Vallahi kümesteler.
Maşallah. Bunlar beyaz veriyor mu?
Tabii canım veriyor.
Zaten beyazdan gelme.
Zaten benim sabunlerimin altından beyazlar geliyor.
Değil mi?
Tabii.
Sazlı sabuni vardı.
Tabii tabii sabunlerimin altından beyaz. Turbo beyaz.
Aynen.
Ve
Abi lakabı da
turbo beyaz.
turbo beyaz.
Kademeli oynarlar yani bir 20-25 metre oynarlar. 25 metre sonra tam bıraktı dersin bir bağlar.
Bir taklayı koydu mu bir daha.
He, bir daha 20-25 metre giderler.
Abi kulalarının anası bu.
Aynen.
Anaları bu abi kulaların.
Evet, Araplar için şöyle de bir takım Arap getirmiş sağ olsun. Ben çok istiyordum. Ayna kuyruk Araplar abicim.
Dişi içeri söküğüdür. Erkek nefes verip uçurabilirler. 25-30 metre 5-6 taklayla tabanlı, çift tabanlı. Ben kendim hani kendi söktüğüm kuşlardır. Hani kesinlikle söylediklerimde hani eksik vardır, fazla yoktur.
Bu.
He. İsteyen uçurabilir. Hiç sıkıntı yok.
Kendine güvenen
Yok, he, uçurabilir. Hiç sorun yok. Mesela Araplar benim kendi Araplarımdır zaten. Hani yıllardır herkes hani beni tanıyan bilir. Benim kümesimde hiçbir zaman Arap eksik olmaz. Uçurduğum zaman da herkes izlemiştir.
Araplarını biliyorum. Duydum.
Yok, herkes izlemiştir. Ondan sonra mesela şu maviler var.
Ön tepe.
Tabii ön tepe mavi. Mesela şu koyu dişi mavi. Bir tane daha.
Şurada var.
Heh, o değil. Bir de şu erkek. Bunlar Ankara'da rahmetli İnekçi Muharrem var. Herkes bilir. Instagram, Facebook'tan takip eden varsa. Onun öz kendi kuşlarıdır. Ben onları kendi kuşlarıma girmek için getirdim. He, girdim de. Şimdi bunların hepsinin yavruları da var. Ama ne kadar da olsa ben kendi kuşlarımı uçurup aldığım tadı hiçbir kuştan alamadım.
Aynen.
Ha, onları da elden çıkartıyorum. He. Yani İnekçi Muharrem dediğimiz Allah rahmet eylesin. Hani oğlu var Ahmet Karaca diye isimli videoları var zaten hepsinin.
Aynen.
Kuşlar gökyüzünün ortasına kadar gidiyorlar.
Değil mi?
Aynı gökyüzünün videoları var. Ahmet Karaca yazsınlar. Adam zabıta belediye yerinde uçuruyor.
Ha, biliyorum biliyorum. Gördüm.
Heh, heh, oğlu uçuruyor.
Gördüm. Oğlu. 3-4 tane kümes vardı hatta.
Aynen öyle.
Biliyorum.
İzlesinler, adam Almanya'ya 10 bin liradan satıyor.
Değil mi? Aynen öyle.
He.
Şuna aşık oldum. Şunun erkeğini bana getirmedin.
Yok, getiririm, sıkıntı yok.
Şunun erkeği abi şuna bakın. Öz Mardin'dir abi bu. Bu Öz Mardin.
Özmardin aşı kuşu. Hani bunu kendi kuşuna gireceksin. Gerisini düşünmeyeceksin yani. Ben denedim. Ben bu soydan 2 senedir.
Bunun altından gelen hiç uçurdun mu abi?
Bunun annesini ben uçurdum. Annesi 20 metre, hani 15-20 metre arası ama 50 metre giden kuştan daha fazla zevk verir.
Değil mi? Sessiz soğuk.
Gelmeleri, gitmeleri, yani ben sana diyorum oturursun altında iki tane semaver bitirirsin.
Öyle dolu dolu geliyor yani.
Yok, çok hoşuma gidiyor zaten. Bu da benim. Bunu ben kendim damızlığa mı ayırsam ne yapsam?
Hayır, sıkıntı yok.
Ama yayına çektik işte.
He.
Yayında olursa 2, 4, 6, 8, 10, 12. Çok tatlı bir rengi var ya. Çok tatlı.
Yani şöyle söyleyeyim, benim kuşlarımın kulalarımın altından dumanlı da gelir. Sabunlerimin altından beyaz gelir. Nudimin altından kula gelir. Bunların altından bak dumanlı da geliyor, Arap da geliyor. Arka tepe sabuni de geliyor. Bu Apolyon dediğimiz bu he, Apolyon lakabı bunların Apolyon.
Bu mavilerden.
Zaten gümüş bilezik diyorlar. Hani şu erkek var ya, erkekteki gümüş bilezik bir de Apolyon diye geçiyor bunlar.
Hmm.
Hani Facebook'a giren varsa zaten Apolyon serisi diye sürekli yazıyorlar.
Bunlar Apollonlardan. Bulut gökyüzünün ortasına kadar gider. Vay diyorum vay. Abiler bu kuşlar yarın akşam çıkacak. Yarın akşam yayında olacak bunlar. Volkan abinin kuşlarına sahip olmak isteyenler yarın yayında olsun. Yayını kaçırmasın. Abi çok güzeller ya. Şuna ben bayıldım ya. Bu bende, sen bana bir tane hediye ettiğin bir dişi vardı Kur'an.
Aynı tam onun erkeğidir zaten.
Değil mi?
Üst kardeşi.
Ben biliyorum abi bu işi ya. Gözünü seveyim.
Üst kardeşidir o.
Ah ah Mehmet abim duyusun. Dişi de çok güzel abi.
O hepsinin şahıdır ya.
Değil mi?
Hani onun erkeğini görmen lazım. Erkeği orada kaldı. Erkeğini gör tabii, bıyıklı bir sabuni.
Senin orada mı? Abi ben senin oraya geldim zaten farkındaysan direkt kulalara, sabunlara savruluyorum.
Hmm.
Ama harbiden çok güzel ya. Vallahi.
Yani alan kesinlikle pişman olmaz, öyle söyleyeyim.
Yavaş.
Hani ben yıllarımı verdim. Hani parayla da ben kendi şahsım biçemiyorum.
Ve şunu da söylemek istiyorum. Ben Volkan abi zaten söyler. Bir dakika bakayım şuna.
Hı?
Aynen. Volkan abi de söyler zaten ama yaz, kış senin öyle bir
Kesinlikle yaz, kış, yok rüzgar vardı, yok kar vardı, yok.
karda bilmem ne de
Ya bugün işte rüzgar tersten esti de kuşum oynamadı. Yarın psikolojisi bozuktu. Öyle bir şey yok. Benim kuşumu en son sen de izledin.
aynen o şişmişti hasta.
He, şişmişti, balon gibi olmuştu. Yine de yani yine de yapıyordu.
Aynen vallahi gene de görevini yapıyordu abi.
Yani yine de yapıyordu. Ne kadar eksik, ne kadar fazla ama yapıyordu.
Yapıyordu.
He.
Gerçekten yapıyordu.
Yani
Yani tat veriyordu gene de kuş.
yani bugün
Harbiden tat veriyordu. İzledik yani.
bir arkadaşın aradı, dedi ki ya hafta sonu seninle kuş izlemeye geliyorum sana. Göğsünü gere gere de ki kardeş gel.
Aynen öyle.
Gel yani. Yavrunun üstünde, yumurtanın üstünde, yok son telekteydi, yok baş telekteydi, bahane yok. Kaldır.
Otur izle. Göğsünü gere gere değil mi?
Aynen öyle. Tabii tabii hiç sıkıntı yok.
Demezsin ki aa, şu an kapattı geliyor. Aa, boş geçecek.
Yok yok yok.
Es geçmesi yok yani kuşların.
Yapış. Yani benim kuşlarımın zaten tabansız hiçbir fişeği yok.
Onu söyleyeyim.
O tabanı koyduktan sonra da yani ben şu ana kadar es geçtiğini hiç görmedim.
Değil mi? Yok. Gerçekten kafayı diktiği an yere olay bitiyor.
Kesinlikle olay bitiyor. Ya zaten şu ben şöyle söyleyeyim ya şu hani benim emektarımdır. Ana kızdır zaten bunlar. Ne diyeyim Allah.
Aynen öyle.
<laughs>
Yani bu arada Volkan abim de kolay kolay kuşlarını anlatmaz. Sadece alan kişi kendisi görsün istiyor. Yani biz burada ne kadar anlatsak boş. Kendin görmediğin sürece, denemediğin sürece, ama şunu da söyleyeyim. Üstüne basa basa da söylüyorum. Şu kulalardan, sabunilerden uçuran kim uçurursa uçursun inanın başka kuş beslemez. Bak kula sabuni diyorum. Araplarını zaten söylemiyorum.
Ben yıllarca aşı kuşu olsun, yok kan gireyim.
Aynen.
Adamın kuşları mükemmelmiş. Gidip 5.000 lira ver, 10.000 lira ver, kuşu al getir. Mahallemde dünya kadar çocuk var. Hepsine hediye etmişim.
Evet biliyorum. Biliyorum.
Finalde hep kendi kuşlarım. Final hep kendi kuşlarım.
Aynen. İşte onu diyorum ya abi.
He.
Şimdi yani şu kuşlardan bir takım aldın, kümesine koydun. İnanın başka kuş beslemeyeceksiniz. En basitini söyleyeyim mi?
Yani
Ben bütün damızlıklarımı niye çıkarttım abi? Mehmet abinin babası hasta diye değil mi?
aynen. Aynen.
Mehmet abi şu an sadece baktığı iki tane kuş var.
Evet.
Biri senin kula dişin, biri de sabun erkek.
Aynen. Aynen öyle.
Başka da yok. Yani o iki taneye şeyde bakıyor zaten. Onları da alacağım. Çünkü Mehmet abi artık ilgilenmeyeceğim, ilgilenemiyorum diyor. Onları da alacağım.
Ya zaten bak şu dişi, şu erkek.
İkisini vur birbirine. Rahat gözünü kapat abi.
Konuyu kapat yani.
Aynen gözünü kapat. O ikisini birbirine vur. Gözünü kapat. Bu dişi miydi?
Ya o dişi ya bu da bu dişi.
Şurada şu dişi ya.
O erkek. He bu erkek erkek o dişi.
Evet. Bu erkek, o dişi.
Kanada baksana kuştaki.
Aynen. Onu diyorum ya abi. Sabunlar gerçekten çok hoşuma gidiyor. Şu dişiydi yani.
Ha o dişi o şu erkek aynen.
O dişi, şu erkek. Abiler yarın akşam bunların hepsi yayında olacak. Kendine güvenen Bize güvenen kim varsa ben istiyorum ki herkes birer tane demeyeyim, takım takım alın. Birer tane demiyorum abi çünkü zaten ben de zaten Nudi takımı kesinlikle ayırmam. Arapları ayırmam, beyazları ayırmam. Alan iyi kuş alsın diye ayırmam abi. İnanın ayırmam. Çünkü kendi kuşuna da vur. Yani demin Volkan abi de söylüyordu. Şu kuşu. Nerede o? Ha şu. Şu kuşu taşa vursun. Taşa vursun abi.
Aynen öyle.
İnan taşa vur. Taşın altından aldığın yavru oynar.
Yo öyle bir ara benim kümesim komple karıştı. Ben şimdi bu lafı da neden söylüyorum? Hani karıştı, kim kimle eşleşti belli değildi.
Aynen belli değil.
Yumurtladı. Kuşların altına koydum. Erkeği ne bilmiyor ama. Altından gelen kuşları uçurdum. Yani muazzam ötesi.
Değil mi?
Bir de benim kuşlarım yavruyken öyle 3 takla, 5 takla, 7 takla değil.
Aynen bol takla var senin.
Yavruyken ben Araplarımda 100 taklayı dahi görmüşüm. Pulun içine kadar sigara biter gidiyorlar. Araplarımda.
Biliyorum onu aynen.
He. Sabunlerim yine 15-20 takla, 25 taklaya sıka girmezler. Seni yormazlar. He, öyle iki güne de patlamazlar. Hani tabii tabii iki güne de patlamazlar ama seni yormazlar.
Şeyle kulayla sabuni de aynı herhalde.
Yani kaldırdığın zaman bir hafta sonra oyun kuşu gibi uçarlar. Taklayı yukarıda çevirdikleri zaman, indikleri zaman tabanla inerler. Tabanı en başta yaparlar.
Vay maşallah.
Hani yukarıdan başlayıp aşağı inmiyorlar. Aşağıdan yukarıya başlıyorlar.
Abi alan gerçek söylüyorum kuş alacak. Ve ben her zaman söylüyorum Volkan abinin kuşlarına benim hiçbir zaman lafım yok. Çünkü biliyorum. Şuraya bak. Abi daha ne anlatalım ya. Gerçek söylüyorum. Kalite abi. Başka bir şey söylemeye gerek yok. Alan gerçek söylüyorum çok iyi kuş alacak. Gerçek söylüyorum çok iyi kuşları alacak abi. Abiler yarın akşam diyorum. Çünkü şu an mezat bitti. Ağır misafir olarak Volkan abim geldiydi. Yarın akşam mı desem bu akşam mı desem onu da çözemedim. Neyse bu akşam diyelim. Bu akşam bunu yarın paylaşacağım çünkü. Bu akşam bu kuşlar yayında olacak abiler. Bilginiz olsun. Akşam saat 8'de erken açacağım. Saat 8'de herkesi bekliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere abilerim. Beğeni ve paylaşım yapmayı lütfen unutmayalım. Yorum yazarsanız da sevinirim. Yorumlar da bizim için önemli. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.